Şimdi kardeşimizin e, elektrikli bisikletinin arkasına bir yapıştırma yapıştırmış herhalde. Onu da vazgeçmiş, çıkarmış ama böyle yapışkan izleri kalmış. Detaylı gel. Bak şu kenarlarda falan da var. Şimdi e, kameraman normal mesafeye dön şimdi. Böyle internette bir sürü pahalı böyle şeyler dönüyor. Yok yapışkan çıkartıcı vesaire falan. Ya arkadaş şimdi bu kardeşimiz babası hediye almış. Doğum günü hediyesi. Annesi babası neyse. Şimdi nereden bulsun da altı yüz yedi yüz lira o küçücük şey için. Bak o da parfüm de çıkartıyor. Şu da sinek kovucu şey de bak şimdi. Bak. Sıkıyorum. Sıktım mı dayı? Ama bunu kapalı alanda yaparsa solumayacağım bunu. Yoksa yani zarar verebilir. Sonuçta sinekleri kovduğu için. Bak şimdi. Ondan sonra pastacılığa da yapacağız. Bu minimum seviyede alacak onu. Evet. Devam ediyoruz. Bak minimum seviyede çoğunu şey yaptı. Şimdi bu çözüyor bunu bak. Bak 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 bak. Bak. Biraz daha sıkalım. Beklemedik o yüzden. Bak yapışkanları görebiliyor musun? Biraz yaklaştır. Bak yapışkanları çıkartıyor. Yani eline böyle çıkarma şansın yok. Onu yumuşattı o. Bunun içinde çözelti var. Şimdi komple şu normal bir bezle geçeceğim ben şimdi. Normal bir bezle geçelim. Normal bezle geçtik mi? Şimdi yaklaştır kameramı. Görüyor musunuz? Var mı şimdi? Tabi biraz pastacılarla falan daha parlatacağız şimdi. O e, oradaki çözelti vesaire ne yaptı? Matlaştırdı. Şimdi bir, bir de parlatalım. Kapat. Polyo top. Şimdi parla, bunu pasta yapacağız. Parlayacak. Şöyle bir yalandan bir yaydıralım. Götürdük tamamen. Mevzu bu. Şimdi bu çocuklar nasıl yapsın bunu? Hani konuşuyorsunuz ya. Ha, çok konuşuyorsunuz. Yardım edin. Dükkanınıza çağırın. Ya halledin bunu. Değil mi? Bence boş çeneye gerek yok.